Son bir soruyla kapatayım. Ya varsa, yani Tanrı yoktur diyorlar ya ateistler. Teistler de diyor ki ya varsa. Burada bu çok kötü bir savunma, biliyor musunuz? Ya varsa. Çok zekice geliyor değil mi? Yani işte cehennem, mehennem ne öyle bir şey yok dediniz. Peki ya varsa? İtikat varsayım olmaz. Bir hipoteze dönüştürülmez. Bu çok kurnazca gibi görünen zekice değil kesinlikle. Çok sıradan bilince yakışır bir şeydir. Ya varsa? Çünkü ya varsa karşıtı var. Ya yoksa? O zaman bu bir itikat olmaz. Ya varsa ilki alırsanız, var dediğinizde bu bir inanç ilkesi olmaz. Bir itikat olmaz. Ne olur? Bir hipotez olur. Varsayım olur. Hepinize iyi geceler diliyorum.